Zehracığım.
Efendim?
Kızım Nescafe yapsana. Nescafe içelim.
Ya baba Survivor diyorsun. Adam protez bacak diyor ya.
Tamam Nescafe yap da Nescafe içelim, tamam mı kızım? Su hazır değil mi? Tamam hadi. Zehra su kaynamadı mı kızım daha?
Ha? Efendim?
Su kaynamadı mı kızım daha? Bir bak hadi.
Ha, kaynamış kaynamış.
Kaynadıysa hadi Nescafe'lerimizi yap.
Ah. Ya bunun sigara külüne benzemesi ne olmuş ki?
Hazır mı kızım? <laughs> Eline sağlık kızım.
Babacığım, kahveleri getirir misin?
Efendim kızım. Hazır mı kızım?
Evet.
Tamam kızım dur hemen getireyim de keyfimizi, kahve keyfimizi yapalım. Ellerin dert görmesin canım bir tanem benim. Canım kızım.
Teşekkür ederim.
Kızım hadi gel kahve keyfimizi yapalım gel. Hadi bir tanem gel.
Tamam.